UNICEF'ten mülteci çocuklar raporu. UNICEF yayınladığı raporda mülteci durumuna düşen çocukların sayısının son 10 yılda yaklaşık 2 kat arttığı uyarısında bulundu. Görselden hareketle mülteci çocuklarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Raporda çocukların eğitim görmesi için alınacak tedbirler belirtilmiştir. Baktığımız zaman çocukların eğitimleriyle ilgili herhangi bir bilginin olmadığını görmekteyiz. A seçeneğine ulaşamayız. Diğer şıklara da bakalım. Mülteci çocukların yarıya yakını Suriyeliler ve Afganlar oluşturmaktadır. Gerçekten de %45'lik bir kısmını Suriyeliler ve Afganlar oluşturuyor. O zaman B seçeneği doğrudur. Aradığımız cevap olamaz. C seçeneğinde savaş şartları çocukların huzurlu bir ortamda yaşamasını engellemiştir. Baktığımız zaman çocukların gerçekten de yerlerini değiştirmek zorunda kaldıklarını görüyoruz. 25 milyon mültecinin 11 milyonu çocuk. Ya da 45 milyon ülke içerisinde yerinden bir başka yere giden çocuktan 17 milyonu yine çocuk. C seçeneğine de ulaşabiliriz. Son yıllarda mülteci durumuna düşen çocuk sayısında artış yaşanmıştır. Baktığımızda son 10 yılda yaklaşık 2 kat arttığını söylüyor. O zaman D seçeneğini de eleyebiliriz. Sorumuzun cevabı A seçeneğinde bulunan raporda çocukların eğitim görmesi için alınacak tedbirler belirtilmiştir cümlesinin söyleyemeyeceğimiz bir cümle olduğunu ifade edelim. Cevabımız A şıkkı. Sosyal bilgiler dersi sayesinde öğrenciler bilim ve teknolojinin insan hayatı üzerindeki olumlu ve olumsuz etkilerini öğrenirler. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi bu konuda öğrendiklerini davranışa dönüştürmüştür? Yasin, saatlerce tabletin başından kalkmadan oyun oynayabilirim. Yağmur, arkadaşlarımla telefonda mesajlaşmak bana daha eğlenceli geliyor. Ramazan, arkadaşlarla bilgisayarda oyuna daldığımızda zamanın nasıl geçtiğini anlamıyoruz. Ebrar, ders çalışma programıma göre telefon kullanabileceğim zamanı planlayabiliyorum. Görüldüğü üzere bilim ve teknoloji insan hayatında var olduğu ve olumlu ve olumsuz yönlerinden bahsedilmiş. A, B ve C şıklarında olumsuz yönleri verilirken D şıkkında Ebrar ders çalışma programına göre telefon kullanabileceği zamanı planlayabilmesi teknolojinin olumlu durumunu bizlere göstermektedir. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir.
Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşme madde 6. Taraf devletler her çocuğun temel yaşama hakkına sahip olduğunu kabul ederler ve çocuğun hayatta kalması ve gelişmesi için mümkün olan azami çabayı gösterirler. Bu maddeyle ilgili olarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? A. Yaşama hakkı bütün çocuklar için temel haktır. Elbette doğru bir bilgidir. Taraf devletler sözleşmeyi imzalayan devletlerdir. Tabii ki doğru bir bilgidir. Taraf devletler bu hakkı korumakta zorlanmışlardır. Böyle bir şeyi maddede göremiyoruz. D şıkkında çocuğun yaşaması için devletler gayret içinde olmalıdır. Elbette buna da ulaşabiliriz. Sorumuzun cevabı C seçeneğindeki taraf devletler bu hakkı korumakta zorlanmışlardır. Yanlış bir bilgidir. Aşağıdaki kavramlardan hangisi bu boşluklardan herhangi birine getirilemez? Yasal veya toplumsal olarak bireylere tanınan yetki ve kazançlara hak denir. C şıkkını eleyebiliriz. Toplumsal yarar sağlamak veya bir ürün üretmek amacıyla oluşturulmuş yapılara kurum denir. Toplum oluşturan insanlardan her birine birey denir. Görüldüğü üzere sorumlulukla ilgili bir madde, bir cümle verilmemiştir. Sorumuzun cevabı D seçeneği. Zeycan Hanım gün boyu okulda öğretmen rolünü üstlendikten sonra akşam bakkala uğradığında müşteri rolündedir. Evine geldiğinde ise kocasına karşı eş, çocuklarına karşı anne rolündedir. Bu ifadeden hareketle aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılabilir? A. Gün içerisinde rol çeşitliliği yaşanabilir. Elbette görüldüğü gibi Zeycan Hanım öğretmenken daha sonra akşam bakkala uğradığında müşteri olmuştur. Evine geldiğinde eş, çocuklarına anne olmuş. Yani gün içerisinde farklı rollerde bulunmuştur. A seçeneğine ulaşırız. Diğer şıklara da bakalım. Zaman geçtikçe rollerde artış gerçekleşir. Zaman geçtikçe rollerde artış, akşama kadar gün içerisinde farklı rollerde oluruz ama yaş ilerledikçe farklı rollere ulaşırız cümlesine ulaşamayız. Rollerin fazla olması karmaşaya neden olur. Böyle bir şeyden bahsedilmiyor. Doğuştan gelen rollerin sayısı daha fazladır da ulaşamayacağımız bir cümledir. Sorumuzun cevabı A şıkkıdır.
Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan ve 3 ayda bütün dünyayı saran koronavirüsün etkisiyle dünya genelinde vaka sayısı 7 milyonu, iyileşenlerin sayısı 3 milyon 440 bini, can kaybı ise 403 bini aştı. Ülkeler arası ulaşımın durduğu, eğitim, sanayi ve ticaretin aksadığı dünyada insanlar uzun süre evlerinden çıkamadı. Bu sürecin doğaya ise olumlu yansımaları oldu. Üretim durunca karbon salınımı azaldı ve hava kirliliği seviyesinde azalma meydana geldi. Hava kalitesinde ciddi bir iyileşme meydana geldi. Toplumdaki asayiş olayları azaldı ve insanlarda hastalıklardan korunmaya ve doğayı korumaya karşı farkındalık oluştu. Bu olaydan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Birçok etken virüsü ortaya çıkarmıştır. Baktığımız zaman birçok etkenin virüsü ortaya çıkardığına dair bir bilgi metnimizde verilmemiştir. Sorumuzun cevabı A şıkkı olur. Diğer şıklara da bakalım. Olayın çevreye olumlu etkileri olmuştur. Çevreye yani doğaya olumlu etkileri olmuştur. Hava kalitesinde çok ciddi bir iyileşme meydana gelmiştir. Doğal olarak B şıkkına ulaşırız. C şıkkında virüs dünyanın tamamını etkisi altına almıştır. Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan virüs bütün dünyayı sarmıştır cümlesinden C şıkkına da ulaşırız. D şıkkında virüs birçok alanda olumsuz gelişmeler yaşatmıştır. Virüsün ortaya koyduğu olumsuz gelişmeler arasında ülkeler arasında ulaşım, eğitim, sanayi ve ticaretin aksadığı ifade edilmiştir. Görüldüğü üzere A şıkkına ulaşamayız. Cevabımız A. Sosyal bilgiler dersi birlikte yaşama ve yardımlaşmanın önemini anlamamızı sağlar. Aşağıdakilerden hangisi buna uygun davranışlardan biri değildir? Evde pişirilen bir yemekten komşulara da birer tabak ikram edilmesi birlikte yaşama ve yardımlaşmanın güzel bir örneğidir. Karşıdan karşıya geçmeye çalışan engelli bir vatandaşa yardım etmek de yardımlaşmanın bir başka örneğidir. Dolmuşta engelli ve yaşlılar ayaktayken boş bulunan bir koltuğa oturmak, sosyal bilgiler dersinin de bize öğrettiği birlikte yaşama ve yardımlaşmanın bir örneği değildir. Hasta olduğu için okula gelmeyen bir öğrenciye anlatılan konuları iletmek de yine yardımlaşmanın bir başka örneği olarak dikkat çeker. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir.